Benim bese bese.
Siirt'te bir seyyar satıcı Covid on dokuz aşısına dikkat çekmek için üzüm sattığı el arabasına pankart astı.
Abi bunları da çek ha.
Ne şioni be abi. Tabii tabii şaş.
Abi üzümüm vardı benim burada.
Evet abim ama arkada.
Ha bak tam kasayı daha güzel çıktı valla. Yok mu?
Zaten hemen diziyoruz zaten. Ne çıkarsa o da odur.
Ha, kısmetimize o vardı.
Evet abi. Adnan o iki
İki poşeti.
Kendisinin de aşı olduğunu ve herkesi de aşı olması gerektiğini belirten seyyar satıcı Bünyamin Çaplık afiş sayesinde dikkatleri çektiğini belirtti. Çaplık şu ifadelere yer verdi.
Bunu milli halkımızın güvenimizi ve aşı olmaları için taktık. Yani millete güzel bir örnek olduksa çok iyi olur yani. Aşı iyidir yani hem anamıza hem bacımıza yani ailemiz için. Halk için vurduk yani. Aşıya müddet olsun yani aşıya iyi olsun diye millet aşı olsun. İyi bir şey yaptığımızı düşünüyorum yani. Halkın güvenini kazan, kazandıysak iyidir. Bunu takarak da abim işte işimiz yoğun oldu yani daha iyi oldu bizim için. Millet yani açık gönülle gelip alışverişini yapabiliyor. Aşı milleti korur yani diyoruz. Düşüncemiz bu yani. Halk yani bunu taktığımız için işimiz daha fazla oldu yani ha. Herkes de aşı olsun yani. Aşı iyi bir şey diyorum yani ha.